Evet, hepsi çikolatadan. Buradaki gördüğün her şey çikolatadan. Tamam, dışarıdan alacağız şimdi sana çikolata.
Hoş geldiniz müzemize. İlk efendim sistem olduğu için erimiyor. Dilerseniz çok kısa bir tanıtım yapayım ben size dağılmadan. Bir rakam değil, bunun bir matematiği var. Bu alan içinde bayanların 5 erkeklerin ise 10 dakika durduktan sonra vücutlarındaki mutluluk hormonu tavan yaptı. Hoş geldiniz tekrar müze. 5,5 ton da rastgele bir rakam değil, bunun bir matematiği var. Bu alan içinde bayanların 5 erkeklerin ise 10 dakika durduktan sonra vücutlarındaki mutluluk hormonu tavan yaptığı gözlemlenmiş. Arkanızda gördüğünüz yapıların hepsi Safranbolu'da tarihi değere sahip yapılardır ve zemini dahil çatısına kadar gördüğünüz her şey çikolatadır.
Müze çok güzel yani minyatür Safranbolu olmuş yani. Bence insanların buraya öncelikle buraya gelip sonra Safranbolu'yu gezmeleri çok önemli. Şu an onu fark ettim ben yani. Safranbolu'ya geldiğimizde birkaç kişiye sorduk nereye gezebiliriz diye. İşte yarım falan cevap aldık ama burayı görünce ben Safranbolu'ya gezmek isteyenlerin önce buraya gelmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yok, onlar çocukların ilgisini çekmek için yapıldı. Çocukların cami ilgisini çekmediği için heykeller
Anda yaklaşık 5,5 ton çikolata kullanarak yaptık. Burada görmüş olduğunuz eserler kiremitten zemine kadar çikolatadan yapılmıştır. Bu ebatlarda dünyada ilk defa yapılan şeylerdir. Bu eserleri yapan Mesut Bey de aslen Safranbolu olup ama 25 sene Belçika'da yaşamış kendisi. Mühendis olarak Belçika'ya gidiyor. Hobi olarak çikolatayla tanışıyor ve 3 sene akademisini okuyor. Akademiyi bitirme tez projesi bu proje aslında. Bununla akademi şampiyonu olmuş kendisi. 2014 yılında da hazırladığı bir dolguyla Belçika şampiyonu olmuş çikolata konusunda. 2018'de kesin dönüş yaptıktan sonra bu projeyi hayata geçirmeye karar vermiş. Biz o dönemlerde tanıştık kendisiyle. Ve ilk müzemiz olan Safranbolu Çikolata Müzesi'ni kurduk.
Müzemizde Safranbolu'nun öne çıkan tarihi eserlerini çikolatadan yaptık. Yine Bodrum'da 2021 Şubat ayında bir müze açtık. Burada da Muğla'nın 13 tane ilçesini işledik. Yine 2021'de Haziran ayında Bursa'da açtık. Bursa'da da Bursa'nın öne çıkan tarihi eserlerini yaptık. Müzelerdeki amaç, esas amaç şu, bölgenin turistik ve tarihi yerlerini ön plana çıkartmak ama daha önemlisi <coughs> çikolatanın ham maddesi olan kakao yağının faydalarını insanlara anlatmak. Maalesef Türkiye'de bir çikolata kültürümüz yok. Bu vesileyle de Türkiye'de bir çikolata kültürü oluşturmak istedik aslında. Çünkü çikolatanın ham maddesi olan kakao yağı çok özel bir gıda. Doğada 37 derecede komple eriyen tek gıda aslında. Bizim vücudumuz da sabit 37 dereceye sahip bir vücut. Yani gerçek çikolatayı tükettiğiniz zaman vücudunuza girer girmez eriyerek vücudu destekleyen aslında doğadaki tek gıda. Avrupa'da bu gıdaya Tanrı'nın bir lütfu diye bahsediyorlar. Hatta yapılan bir araştırmaya göre beyaz çikolata mesela biz çok sevmeyiz ama beyaz çikolata çocuklarda fiziksel gelişmeyi ve matematik zekayı tetikliyor. Yine Avrupa'da yapılan bir araştırmaya göre 68 yaşındaki bir erkek ana damarı %70 tıkalıyken düzenli olarak 16 ay boyunca kakao yağı veriliyor hastaya ve 16 ayın sonunda tıkalı olan ana damarı açılıyor ve damar sanki bebek damarı kadar elastiki bir hale geliyor. Yani kakao yağı bu kadar özel bir gıda. O maksatla müzemizi kurduk ve gelen misafirlere de biz bunları anlatıyoruz ki normal hayatta da çikolata tüketirlerken dikkat edecekleri şeyleri anlatıyoruz ki sağlıklı bir vücuda sahip olsun. Ziyaretçilerin şöyle bir avantajı oluyor. Buraya geldikten sonra bizim yaptığımız eserlerde "Aa, biz burayı görmemiştik, aa, buraya nasıl gidebiliriz" gibi tepkiler geliyor ve bu tarihi yerlere daha sonra tekrar gidiliyor. Bu özellikle Bodrum Müzemizde ve Bursa Müzemizde de çok yaşanıyor. Bursa'yı ya da Muğla'yı gezmeye gelen insanlar, Safranbolu'ya gezmeye gelen insanlar gibi aslında o tarihi eserlerin varlığından hiç haberleri olmadığı için de bilmiyorlar. Müzede gördükten sonra ya biz burayı da görelim diye mutlaka gidiyor ki bu da müzeyi kurduğumuz yere aslında turizm açısından bir katma değer sağlıyor. Çünkü biz müzelerimizde müzeye girerken bir rehber eşliğinde sokuyoruz. Bu rehber hem tarihi eserler hakkında bilgi veriyor hem de çikolata hakkında bilgi veriyor. Yani insanları bilinçlendiriyoruz. Hem gezilecek alanlar için bilinçlendiriyoruz hem de çikolata hakkında bilinçlendiriyoruz.